Evet, e, neredeyiz? E, Süleymaniye'deyiz. Gençliğimizin, çocukluğumuzun geçtiği Süleymaniye'de şöyle sıra sıra e, dükkanların içerisinde e, burada İ B B e, Fen İşleri'nin desteğiyle e, Dünya Kültür Mirası içerisinde bulunan Süleymaniye'nin, yani arka taraftan bu tarafa doğru caminin arka tarafında oluyor, inşaat halinde. Hatta e, şimdi kültür müdürümüze diyorum ki dün galadaydık. Yani Allah kuvvet versin artırsın. Tabii fen işleriyle birlikte yürütülen çalışmalar da devam ediyor ama e, burada aynı zamanda e, el işlerinin vakti zamanında, yani Osmanlı döneminden itibaren olanları da e, katarsak aslında İ K S V'nin de standlarının olduğunu göreceksiniz buraya geldiğinizde. Bugün burada e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun da açılışı yapacak, konuşmasını yapacak. Burada standlar var halk içinde. E, bir e, plak dinletisi var. Çeşitli sanatçıların plakları, eskiler, nostalji olarak karşımıza çıkıyor. Hem plaklar dinleniyor hem e, bakar mısınız keçeden ürünlerin de hepsi birbirine e, Gülay Bilge Art diyor. Yani e, Türklerin, Osmanlı'nın e, o el sanatlarımız, hemen şöyle göstereyim. E, plaklara yetişmiş olanlar var mıdır bilmem, muhteşem burada e, plaklar çalıyor. E, gün boyu devam edecek etkinlik. Böyle bir stand alanı var. E, basın basın e, hazırlıklarını yapıyor. Aşağıya doğru şu kalabalığı bekleyelim bir geçsinler. Burası biliyorsunuz hem e, uzun yıllardır, yani ben babamdan dolayı da bildiğim için, yani otuzlar kırklar İstanbul'un eski hallerini, o e, tramvayın geçtiği dönemden itibaren burayı düşünürsek İstanbul'u hani iki bin yirmi dörtlerden bakmamak lazım. Çok eskilerden alarak işte bu tarihi yapılar da boşuna dünya kültür mirası içerisinde yer almıyor. E, basında işte kameraların her şeyi hazırlıyorlar. Buradan e, gün boyu e, etkinlik devam edecek. Sadece etkinlik devam etmiyor tabii. Taş plaklar çalarken halka da burada e, boza veriliyor, çay veriliyor, plaklar çalıyor. E, işte e, insanlar burada e, çayını, kahvesini, sandviçini, kuyruğu alıyorlar şöyle. E, bu e, Süleymaniye'nin aslında e, Esnaf Hastanesi, Süleymaniye Kütüphanesi, e, çok güzel insanların, sanatkarların ve e, akademisyenlerin de geçtiği bir yer olarak düşünürsek ve bilhassa İstanbul Üniversitesi'nde okuyanlar için de çok önemli bir yer e, adletmekte. Ben şimdi yani sokağın sonundan başına göre e, başına doğru gitmek istiyorum. E, Bakırcılar Çarşısı'nın içerisinden de arka taraftan geleceksiniz. Buranın tadına doyum olmaz, Arnavut kaldırımı gibi düşündüğünüzde çok.
Sam Nesrin Sipahi'nin sesleriyle yani burada müthiş bir gece ansızın gelebilir. Ee, çok güzel es- eserler taş plaklardan çalınıyor. Güzel bir ortam var. Yağmur serpiştiriyor. Ee, Yahya Kemal Beyatlı'ya gittim. Bir tarafım arkamı dönersem sağ tarafımda e, kuru fasulyeciler, Süleymaniye, e, gençler, üniversiteler, altmışlar, elliler, kırklar, e, nostalji de sevenler için hoş bir atmosfer burada hazırlanıyor efendim. İstanbulluları ve İstanbul severleri bekliyor.